Yeteri kadar bilginiz yoksa yurt dışı maceralarınız gerçek bir mayın tarlasına dönüşebilir. Mesela Çin'deyken birine vermemeniz gereken bir hediye verebilirsiniz veya sessizce oturup kendi işinizle ilgilenerek Avustralya'daki bir taksi şoförünü kızdırabilirsiniz. Bugün dünyanın çeşitli ülkelerinde yaşayan insanların bazı şeyleri nasıl yaptıklarını öğreneceğiz. Japonya'da caddeler genellikle isimsizdir. Tüm şehir birer numarası olan bloklara ayrılmıştır. Bu ilk bakışta kafa karıştırıcı görünebilir ancak aradığınız bloğu bulmak bu yöntemle daha kolaydır. Aynı sistem Kore'de de kullanılmaktadır. Yeni Zelanda'daki Maori halkına özgü selamlaşma şekline hongi denir. Burnunuzla alnınızı başka birininkine bastırarak yapılır. Bu bir saygı hareketidir. Yani birisi size bunu yaparsa korkmayın. Tavuk çoğu ülkelerde genellikle ana yemektir. Ancak Türkiye'de popüler bir tatlının içinde tavuk da vardır. Süt, pirinç, tarçın, şeker ve tavuktan yapılan bu pudingin adı tavuk göğsüdür. Kolombiya'da peyniri sıcak çikolata ile yemeniz gerekir. Çoğumuz çikolatanın tatlı olmasını bekleriz. Ancak Aztekler ve Mayalar gibi kadim kültürler sıcak çikolatanın içine baharat karıştırıp içerdi. İlerleyen zamanlarda İspanyollar sıcak çikolatanın içine biraz şeker ekledi ve Avrupa'ya böyle getirdi. Brezilyalı kadınlar vücutlarındaki tüylerin uygunsuz bir şey olduğunu düşünmezler ve bunlardan kurtulmakla uğraşmazlar. Tüyler orada güzelliğin işaretidir ama vücutlarındaki ayva tüylerini özel bir losyonla ağartırlar. Bunu plajdayken yapan kadınlar bile görebilirsiniz. Galler'de birine hediye edebileceğiniz en romantik şey bir tahta kaşıktır. Bu gelenek ahşap işçiliğinin yaygın olduğu 17. yüzyıla kadar uzanmaktadır. Hediyeyi veren kişi bununla sevdiklerini aç açıkta bırakmayacağını ve onları her zaman koruyup kollayacağını gösterir. Kore'de randevuya çıktığınız kişi burcunuzun ne olduğunu sormak yerine kan grubun nedir diye sorar. Koreliler kan grubuyla kişilik özellikleri arasında güçlü bir bağ olduğuna inanırlar. A grubu sorumlu ama inatçı, B grubu yaratıcı ama biraz bencil, 0 grubu kibirli olabilen doğal lider özellikli, AB grubuysa akılcı ama son derece eleştiricidir. Kanadalı arkadaşınıza bir hediye seçerken dikkatli olun. Burada çiçek vermek güçlü bir sevgi ifadesidir ve bir aşk itirafı olarak yanlış yorumlanabilir.
Malezyalılar işaret parmakları yerine baş parmaklarıyla işaret ederler. Burada bir şeyi işaret parmağıyla göstermek hakaret olarak kabul edilir. Bazı Afrika ülkelerinde ise insanlara işaret edilmez. Bu sadece eşyalara özgü bir şeydir. Nikaragua'daki insanlar dudaklarıyla işaret ederler. Bunu işaret ettikleri kişiyi veya şeyi öpmek için değil, yakınlarında bir şeyler olduğunu göstermek için yaparlar. Orta Doğu'da, Hindistan'da, Sri Lanka'da ve Afrika'nın bazı bölgelerinde birini selamlarken, para alışverişi yaparken ve yemek yerken sol elinizi kullanmak kabalıktır. Yani buralarda dikkatli olun ve çoğu durumda sağ elinizi kullanmaya özen gösterin. İspanya'da yabancılara domates atmanın kesinlikle normal olduğu bir gün vardır. Domates Festivali Ağustos ayının son çarşamba günü Buñol'da gerçekleştirilir. Finlandiya'nın bir kasabasında her yıl erkekler arası bir eş taşıma şampiyonası düzenlenir. Bu şampiyonaya katılan yarışmacılar eşlerini engelli bir parkurda taşıyarak birinci gelmeye çalışırlar. Etrafa para saçmak, Nijeryalıların kutlamalarda yaptığı yaygın bir gelenektir. İnsanlar sosyal statülerini göstermek için havaya paralarını savururlar. Bence bu geleneği yaşadığım yerde de başlatsak süper olur. Grönland, Kanada ve Alaska'nın yerli halkı olan Inuitler, yüzlerini birbirlerinin yanağına veya boynunun üstüne getirip derin bir nefes alarak burunlarını sürterler. Yani birisi sizi Grönland'da koklarsa endişelenmeyin, bu onların sizden hoşlandığı anlamına gelir. İskoçya'da Blankening adında bir gelenek vardır. Bu geleneğe göre akrabalar ve arkadaşlar bir araya gelir. Gelinle damadı çamura ve bozulmuş meyve ve sebzelere bularlar. Bunun evliliği güçlendireceğine ve daha mutlu bir hale getireceğine inanırlar. Oo, peki öyleyse. Almanya'da mutlu bir çiftin yakınları tabak çanak kırarlar. Yakında evlenecek çiftinse ortalığı temizlemesi gerekir. Almanlar bunun çiftlere birlikte yaşamayı ve birbirlerinin gösterdiği çabayı takdir etmeyi öğreteceğine inanır. Şili'de sıraya girmek yabancı biri için kafa karıştırıcı olabilir. Burada kuyruklar tek ana bir hattan değil, üç farklı hattan oluşur. Birincisine siparişi verirsiniz, ikincisinde ödeme yaparsınız, üçüncüsünde ise satın almaya geldiğiniz şeyi alırsınız. Tayland, Lopburi'nin yerli halkı maymunlar için büyük bir şölen hazırlar. Her yıl 3 ton meyve ve sebze bir yere yığılır ve hayvanlar da bu kutlamanın tadını çıkarır. Hiç şaşırmayacağınız üzere bu şölenin adı da Maymun Ziyafeti Festivali'dir. Filipinlerin bir köyünde tüm evi yeni bir yere taşıma gibi bir gelenek vardır. Köyde yaşayanların yaşam tarzının bir canlandırması olarak yapılır. Bu gelenek insanlara toplum hayatının ve birbirlerine yardım etmenin ne kadar önemli bir şey olduğunu hatırlatır.
Yapılan bir çalışma, İrlandalı yolcuların %90'ının otobüs şoförüne teşekkür ederim dediğini göstermiştir. Bunun dünya çapında uygulanan bir gelenek olması gerektiğini düşünüyorum. Siz ne dersiniz? Çin'de kimseye saat, mendil veya hasır sandalet hediye etmeyin. Çünkü bu eşyalar burada hüzünle bağlantılıdır. Yani bunlardan birini hediye ettiğiniz kişi size teşekkür etmeyecektir. Hollanda'da ise ucu sivri şeyler hediye etmek hiç hoş değildir. Bıçak, makas ve benzeri şeyler şanssızlık getiren hediyeler olarak kabul edilir. Yapılmaması gereken diğer bir şey de Mısırlı birinin evinde yemek yerken yediklerinize tuz serpmektir. Evin sahibi bunu yanlış anlayıp yediklerinizi hiç beğenmediğinizi düşünebilir. Venezuela'da bir yere zamanında gelmek kabalıktır. Arkadaşınızın davetine tam saatinde gitmek açgözlülük olarak görülür. O yüzden Venezuela'daki bir davete vaktinden biraz sonra gidin. 10-15 dakika geç gitmeniz yeterli olacaktır. Bolivya'da bir düğüne veya akşam yemeği partisine davet edilirseniz asla işten güçten bahsetmeyin. Çünkü bir şeyleri kutlamanız gerekirken işiniz üzerine konuşmak büyük bir hatadır. Ama konuyu ev sahibi açarsa sorun olmaz. Finlandiya'daki iş toplantınızın başarılı geçip geçmediğini nasıl anlarsınız? Saunaya davet edilip edilmediğinize bakarak. Burası sakin ve samimi sohbetlerin yapıldığı bir yer olduğundan sadece güvenilen kişilerle gidilir. Norveç'te sofra adabına uymak çok önemlidir. Burada sandviç ve pizza gibi elle yenilen şeyleri bile bıçak ve çatal kullanarak yemeniz gerekmektedir. Yunanlıların kendilerine ait bir diş perisi yoktur. Bebek dişlerini evlerinin çatısına fırlatırlar. Bunun şans ve sağlıklı dişler getirmesi beklenir. Evlerinin çatısı, ağızlarının çatısı. Anladım sanırım. Danimarka'da çocuklar Paskalya zamanı mektup yazarlar. Yazılanların kafiyeli olması ve yazan kişinin adının yazdıklarının içine kodlanmış olması gerekir. Çocuk bu isimsiz mektubu bir arkadaşına gönderir. Mektubu alan kişi kimin yazdığını tahmin edebilirse bir çikolatalı yumurta kazanır. Islak Pazartesi, Polonya'da herkesin birbirine su püskürttüğü eğlenceli bir Paskalya geleneğidir. O gün çok fazla uyursanız üstünüze dökülen bir kova suyla uyanabilirsiniz. Pazartesi günü erkekler kızları sırılsıklam ıslatır. Salı günü de kızlar intikamını alır. Kanada'da düğünlerde yapılan şapşal bir çorap dansı geleneği vardır. Bu dansı gelin ve damadın evli olmayan kardeşleri yapar. Misafirler de yeni evlilere yardım olsun diye üstlerine para atar. Yeni yıl kutlamaları için İspanya'daysanız 31 Aralık günü çalan 12 çan için birer tane üzüm yemeniz gerekmektedir. Bunun iyi şans ve refah getirdiğine ve kötü ruhları korkuttuğuna inanılır.
Ne sohbet edilir ne de bir yerlere gidilir, ne de boş zamanlarda yapılan şeyler yapılır. İşte Bali'de yeni yıl böyle kutlanır. Nyepi, tüm vatandaşların hareketsiz kaldığı ve yeni yılı zihin açıklığıyla karşılamak için meditasyon yaptığı gündür. Rusya'da yolculuğa çıkmak üzere olan insanlar yola çıkmadan önce toplanır. Evden ayrılan kişi kendisini uğurlayan kişilere bozuk para da verebilir. Bunun yolculuğu başarılı kılacağına ve güvenle geri dönmenizi sağladığına inanılır. Japonya'dayken üniformalı gizemli bir adam sizi ve diğer herkesi trenin içine sıkıştırmaya başlarsa endişelenmeyin. Bu tamamen normaldir. İşin aslı bu adam sadece işini yapmaktadır. Kendisi bir tıkıcıdır. Siz de tıkılan olursunuz. Avustralya'da bir taksinin arka koltuğuna oturmak oldukça ukala bir davranıştır. Ön yolcu koltuğuna oturmayıp arka koltuğa geçerseniz kendini sürücüden daha üstün gören biri olarak algılanırsınız. <gasps> Aman dikkat diyeyim. Son olarak şu var. İngiltere'de yalnız bir saksan görürseniz kötü şans getirmesin diye onu selamlamanız gerekmektedir. Kuşu şapkanızla selamlayabilirsiniz ya da ona iyi günler dileyebilirsiniz. Evet, sadece kuşlara özel bir başka gelenek daha. Hey, bugün yeni bir şey öğrendiyseniz videoyu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Ve işte beğeneceğinizi düşündüğüm diğer videolar. Sadece soldakine veya sağdakine tıklayın ve hayata olumlu bakın.